Yengeç burcu merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Haftalık bakımınla birlikteyiz. Hadi bakalım haftanıza yorum yapalım. Şu destemizden bir mesaj alarak başlayalım. Karıştıralım. Bakalım Yengeç burcuna ne geliyor? Kabile. Grup şeklinde hareket etmek var gibi. Sanki burada e, yani biraz tabii hmm, bunun haricinde tabii grup şeklinde ya da birçok kişiyle temas halinde olarak, birçok kişiden fikir alarak, birçok şeye tutunarak iş yapmak, bir şeyi yürütmek var ama e, bir de şimdi zürafalar geldiyse büyük resmi görmenizi istediğini söyleyelim. Artık büyük resmi gelmek, görme zamanı gelmiş. Daha geniş bir bakış açısıyla faaliyetlerini yönet diyelim. Ki zaten burada detaylarda boğulmak var. Burada beklenilmeyen bir şeyin yaşanmış olma ihtimali yüksek. Çünkü bir su kaplumbağası gibi bir görüntü var. Sırtınızı iteleyerekten bu tarafa doğru geçmiş. Bir yolculuk ertelenmiş, herhangi bir şeyin nasipsizliğini, kısmetsizliğini yaşamış olabilirsin. Ama karşında yine kaplumbağalar var. Öyle hoş geldi ki. Yani sen bir yerde bir hezimete uğradın. Belki bir e, takım e, sana göre zorluklar vardı, çetinlikler vardı. Ama karşında yani yolunda gitmeyen bir şey var. Bir yolculuğa çıkamamak, o evi değiştirememek, o e, kabuklarını kıramamak, konfor alanı evinle alakalı falan. O değişiklik sürecine gidememek ama hemen karşında yine kaplumbağanın bitivermesi ikinci bir şans elde edeceğiniz, belki ikinci kere denediğinizde nasiplenip kısmetleneceğiniz anlamını taşır. Peki hadi bakalım. Şöyle bir göstereyim. Kalbini muhafaza etmişsin. Şöyle güzel bir e, zincir içerisine almış gibisin. İki başlı böyle yılan gibi de geldi. Hem buradan hem buradan sağlığı, şifayı gösteriyor. Kalbin şifa bulduktan sonra zaten olayların kendiliğinden e, güzellikler e, getiriyor diyelim. Yani burada kalp şifasını bulduktan sonra, duygusal hayatın belki şifalandıktan sonra yani maddesel hayatında da çıkışı yakalıyorsun sevgili yengeç. Merdiven basamaklarını görüyor musunuz? Yol kat edeceğiniz, mesafe kat edeceğiniz zamanlardasınız. Durmuyorsunuz. Aslında yaralı bir gelin çıktı.
İlginçtir. Ve onu kucağında taşıyan bir eril enerji çıktı. Şimdi e, dişil enerjiler biraz yorgun, yıpranmış, ilişkilerinden umutsuz bir e, hissiyat mı aldı acaba? Ya da beklenilen bir şey gerçekleşmedi mi? Eril enerjiler birazcık bu noktada verdikleri sözde durmadılar mı? Bana böyle bir yansıma çıktı açıkçası buraya. Ama e, dört nala atlar olur ya, dört nala gelir ya, dört nala gelen bir şey var. Bu duygusal, yani hemen o zarar ziyan gördüğünüz şeyin hemen düzeltilmesi gibi. Daha fazla o işin, o durumun içerisinde kalmadan düzelmesi gibi. Erkek olun, bayan olun. Hangi, yani senin yaşadıklarına bağlı şu an. Yani duygusal yaralar olabilir ama iyileştirici güçler de geliyor diyelim. Ben açıkçası hep at figürleri gördüm. At Murat demektir. Bakar mısınız? Her yerde şu atlarınızı görebiliyor musunuz? Çok güzel geldi. Ya hızlanım vardır. At da biraz özgürlüğüne düşkün olmak, özgürlük alanı açmak vardır. Bunları söyleyelim. Kiraz var bir insanın içerisinde. Beyaz kiraz. Bütünlüğü yakalayacağım biri olduğu gibi eskiden dost olduğun, şimdi küstüğün, kırıldığın, konuşmadığın biriyle muhabbetini tamamlayacaksın. Yani bir barış ilanı gibi. Bir barışmak gibi. Kupan da var. Faydasız, e, faydası derken yani çok e, getirisi olan bir şeymiş gibi. Bir başı, yani bir kupa, bir başarı ama içinde sayısız diyeyim, faydasız demişim yanlışlıkla. Sayısız fayda sağlayacak bir şey gibi bu kazanımın her neyse işe yarayacak. Yani bir plakettir, bir ödüldür, daha önce aldığınız bir diplomadır, belgedir hafta itibariyle işe yarayacak diyelim. Hadi bakalım burayı süzdürelim. Bekleyelim bakalım neler geliyor. Şimdi bir rutine tekrar dönüyorsunuz ama bu rutin, rutin sizi memnun edecek gibi. Yani daha önce yaptığın, sıkıldığın, ara verdiğin tekrar rutin haline dönüştüreceğin ama yine de hayatına hani bir başlayıp bir bıraktığın, mola verdiğin şeye tekrar dönmek sana keyif verecek, mutluluk verecek. Kafa kurcalayan bakın diyorum ya, kafa kurcalayan, çeken, kafayı, düşünceyi biraz aşırı derecede zorlayan bir şey var. Ee, sanki bunu e, yani bunu elinde bir kılıç var, kesmeye çalışacaksın. Yani belki düşünsel anlamda seni yoran bir şeyi bitirmeye çalışacaksın. Bir de gözler üzerinizde çıkmış sevgili yengeçler. Gözler sizin üzerinizde, bir şey yapacaksınız ya da yapmaya çalışıyorsunuz da birileri sizden haber bekliyor gibi göründü. Peki bir bakalım. Şimdi tarot da yapalım.
Şu senin mesajında, haftanızın mesajıydı. Kılıç var dedik ya. Keseceğim bir şey dedik ama burada nasıl güzel geldi. Burada daha değişik anlamda geldi. Onu da yoracağım size şimdi. Ağır yüklerin olabilir. Bir şeyin hayalinde kalmak, bir şeyi çok özlemek, samimi olmak istemek, yanında olmasını istediğin enerjiler hayallerde kalmış gibi. Geçmiş yaşamlar, daha önce aile kurduğun, yuva kurduğun, ilişki kurduğun, birliktelik yaşadığın bir şeyi çok özlemiş olarak çıktın. Orada da bir kiraz göstermiştim. Bunun devamı gelebilir. Ama hep bir baskılarda, hep bir yalnız hissediyorsan kendini. Yani yalnızlığın için baskılıyorsan, baskılayan şeyler var gibi hissediyorsan. Ben evet yapabilirim ama şu yüzden dolayı yapamam. Ee, biraz ellerim boş çevrildi hesabı bir şey varsa bu yalnızlığın bitiyor. Ee, senin durumun genişliyor diyebilirim. Bir de böyle egosal bir çatışma olabilir. Biraz alttan alta sizi dürten enerjiler var. Yani şu yoldan git, şöyle yap. Bakın şeytan enerjisi çıktı. Ateşler içerisinde kaldığım bir durum da olabilir. Ama ne demişler? Benliğindeki Nemrut alevlerinin yüzünden kurtul. Kalbi muhafaza etmeyi başaracaksın. Yani bu kadar e, belki karamsar olmak, olumsuz bir gidişatın seyredilmesi yani yeter artık etkisi e, doğuracak da ritmin hayatla aynı düşecek gibi. Pişmanlıklarım var, hayat pişmanlıkları gibi devrilen üç kupana bakıp duruyorsun. O iki kupayı görmüyorsun bile. Sana yeni fırsatlar, şanslar doğacak. Ben zaten hani şimdi e, açmadan önce kahve falının altında dedim ki bir kaplumbağa sanki sırtınızda iterekten böyle başka bir yola doğru yol almış dedim. Siz de e, ama karşıda da dedim bir kaplumbağa daha var dedim. Bakın burada da kart diyor ki şu üç kupanın gidişini aldırma. Fırsatları yitirdiğini aldırma. İki tane daha var. Yani ayakta duran iki kupan var. Onlara asıl, onları değerlendir. Fırsatlar yine gelecek. Yani olana bak, olmayanı yani olmuyorsa zorlama demişler ya. Bir yere kadar zorlamayacaksın belki. Olayı gidişatına bırakacaksın. Büyücü enerjisi Zorlu enerjileri kırmaktır. Şu tılsımı size uzatan bir kişi var. Tılsım prensi. Senin için ufak geliyor, küçük geliyor. Olmaz gibi geliyor ama güzel bir başlangıçla, güzel bir durumla. Yani karşında göremediğin, seçemediğin enerjiler olabilir ama alırsan bunu hayatına mutlu olursun. Kalp kırıklığın gider, düşünce yorgunluğun biter. Parasal kayıpların olmuş, mahkemeden haber bekliyor olabilirsin. E, mahkeme adil kararların gelebileceğini de söyler. Benim hala sana dair umutlarım var. Yeşillendirmiş karşı taraf. Tekrardan hayal etmeye başlamış. Tekrardan olabilircesine bir hayale girmiş. Yani aslında ipin ucunu siz bir yerde bıraktığınız zaman karşı taraf bu sefer hayal kurmaya, istemeye, bir şey, bir durumu yönetmeye, büyük resmi görmeye ve çabalamaya koyulmuş gibi hissettim ben. Ya düşünce anlamında zorluklar, bir şeylerden kopamamak, kılıç üçlüsü aşk üçgeni ya. Olayınız bir başka yere, bir başka şeye, bir başka kimseye bağlı olabilir ve bu yüzden dolayı yani geçmişinde sıkıntıları var bu insanın ya da senin. Geçmişten seni bağlayan bir şey var. Ama ne olursa olsun. Şurada şehvani enerjiler de var. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisinde ne var? Bir kere yani bir anda verilmiş kararlar da olabilir. İşte bu insanın kalpsizliğini mi gördün, öfkeli halini mi gördün, kabalığını mı gördün? Yani biraz uzaklaşmış da olabilirsiniz. Ee, zorlu enerjilerden çıkılıyor. Bu insan diyorum ya tekrardan bir yerden asılacak gibi konuya. Yani yapabilirdik, edebilirdik, sizi de heveslendirecek gibi. Haberler var bakın o kişiyle alakalı, o ilişkinizle alakalı. Fokurdayan, kaynayan enerjiler e, aslında durmuyor gibi. Yani bir yerde bitiyor, bir yerde geri başlıyor, bir yerde bitiyor, bir yerde geri başlıyor gibi. Şunun enerjisine gelecektim ben. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Kalpler paslandı, ruhlar paslandı. Aşk hayatımın şifaya ihtiyacı var diyorsan. Ve diyorsan ki ben bu sayfayı kapattım, bu kendi kendine hallene dursun diyorsan burada yeni bir aşk seni bekliyor. Mahkeme ve değnek yedilisi bunu gösteriyor. Değnek yedilisi demişler. Peki böyle. Olayın böyle. Kalp kırıklıkları bitiyor. Eğer bu insanı da e, düşünerek beni dinliyorsan, hayır kesinlikle o diyorsan ve birazcık şurada kapı dışarısında kalmak var. Bu insanın kapısının dışarısında kaldım, dışında kaldım hayatının diyorsan bu insanın hayatının orta yerine giriyorsun. Yani merkezinde sen olacaksın. Kendine iyi bak. Yorum yapmayı unutma. Hoşça kal.